Milli kültürümüzü yurt dışında tanıtmak ve temsil etmek bugün bizim için çok önemli. Ve geçen hafta Tiflis ziyaretimiz sırasında Gürcistan'da yaşayan Azerbaycanlı çocuklara Azerbaycan'ın müziğini ve dansını tanıtan ve milli danslar öğreten bir okulu ziyaret ettik. 2000 yılında başkent Tiflis'te kurulan Azerbaycan Milli Dans Topluluğu Ceyran, Gürcistan'daki Azerbaycan Kültür Merkezi bünyesinde faaliyet göstermektedir bugün. Ceyran Dans Topluluğu birçok uluslararası festivale, Tiflis Belediye Başkanlığı, Gürcistan Kültür ve Eğitim Bakanlığı'nın başlattığı tüm etkinliklere katılmakta ve Azerbaycan kültürünü çok yüksek seviyede temsil etmektedir. Türkiye ve Azerbaycan'da defalarca turlara ve festivallara katıldılar. Gürcistan'ın tüm bölgelerinde yardım konserlerine katıldılar ve mültecilere ve yerinden edilmiş kişilere, göçmenlere ve ayrıca ebeveyn bakımından yoksun çocuklara hitap ettiler. Onlarca ödül, diploma, Grand Prix, sertifika, madalya ve ödül kazandılar. Bu merkezin amacı Azerbaycan kültürünü Gürcistan'da ve uluslararası festivallerde temsil etmek, gelenekleri ve manevi değerleri korumak ve sonuna kadar yaşatmaktır.
İlk və yeganə rəqs ansamblıdır ki, bu fəaliyyət göstərir. Ümumiyyətlə, ona qədər Gürcüstanda heç bir Azərbaycan mədəniyyətini təmsil eləyən rəqs ansamblı yox idi. Bu ilk olduğuna görə biz əvvəllər çox az uşaqla iştirak eləyirdik və belə-belə davam eləyərək artıq uşaqlarımızın həvəsi artdı. Gürcüstanda Azərbaycan mədəniyyətini təmsil etməyə başladıq. Azərbaycan mədəniyyətini nəinki Gürcüstanın bütün bölgələrində, Gürcüstanın Batumi, Kobuleti, digər məsəl üçün rayonları, regionları var, Bolnisi, Dumanisi, Qardabani və s. Biz Azərbaycanın meriyanın, Təhsil Nazirliyini, sonra Mədəniyyət Nazirliyinin təşəbbüsü ilə keçirilən bütün tədbirlərdə iştirak edirik. Həmçində beynəlxalq festivallarda, bir çox ölkələrdə də yarışlara qatıldıq və festivallarda iştirak edirik. Məsəl üçün onlardan biz Almaniyanı Deyə bilərik. Azərbaycanda dəfələrlə olduq Uşaq Filarmoniyasında, sonra birgə konsert keçirdik. Daha sonralar biz 2 nömrəli Uşaq Gənclər İnkişaf Mərkəzində birgə konsertimiz oldu beynəlxalq Azərbaycan mənim vətənimdir və s. Azərbaycanı biz nəinki həm Türkiyədə, həm digər festivallara ümumiyyətlə bizi hara dəvət etsələr, biz oralarda iştirak eləyib və Azərbaycanı təmsil eləyirik.
Bu ansambla katıldığımda 6 yaşım vardı. O günden bugüne ansamblda aktif şekilde faaliyet gösteriyorum. Biz burada Azerbaycan Gürcü kültürünü aktif şekilde Gürcü milletine ve yalnız Gürcü milletine değil, Ermeni, Alman, Polşa ve birçok milletlere de gösteriyoruz. Onlar tarafından çok sevilen bizim Azerbaycan danslarımız büyük saygıyla gösteriliyor. Biz burada aktif şekilde dediğim gibi Gürcü, Azerbaycan danslarını öğretiyoruz. Burada biz Şuşa ili ile bağlı bu il bizim özel danslarımız var. Bu danslardan biri Şuşan Dağları, Harı Bülbül ve Karabağ danslarıdır. Biz bunları bu yıl erzinde aktif şekilde bütün festivallarda dans ediyoruz.
Ben küçüklüğümden beri buraya geliyorum. Burada Azerbaycan, Gürcü ve Türk rekslerini yani danslarını öğreniyoruz. Benim burada çok fazla arkadaşım var. Hepsini çok seviyorum. Biz bu yılki festivalda birinciliği yani ilk olduk. Birinci yer kazandık. Ben buradan öğretmenlerime çok selam söylüyorum. Başta da Ceyran müəllime olmak üzere.
Evet, Azərbaycan gündemini burada noktalayalım bugün. Yeni haftada yeniden ulusal kanalda buluşuncaya dek efendim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.